Hepsi senin.
Siz bu görüntüleri izlerken geleceğimiz akıp gidiyordu. Kişi başı yıllık su potansiyelimiz 1313 metreküpten 1000 metreküpün altına düşerse su kıtlığı çeken bir ülke olacağız. Oysa gelecek bugün kurtarılabilir. Suya vefa göstermezsek veda edeceğiz. Su azizdir, berekettir, arındıran, temizleyen, geliştirendir. Sonu yokmuşçasına harcadığımız su her geçen gün azalıyor, biraz daha kirleniyor. Oysa gıdayı korumak, toprağı ve suyu korumakla başlıyor. Doğru kullanırsak yeryüzü kaynakları herkesi besler, herkese yeter. Su kuyuları açan, su kemerleri ve çeşmeler yapan eşsiz bir milletin evlatları olan bizler, bugün de doğru planlamalarla su kaynaklarımızı korumaya devam ediyoruz. Çünkü su hayattır. Su gıda demektir. İsraf etmeden ve kimseyi geride bırakmadan kaynakları doğru ve verimli kullanabiliriz. Yaşamın her alanında azalt, yeniden kullan ve değiştir stratejileriyle tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz. Yaşama dair iyiliklerin, güzelliklerin, umutların tükenmemesi için suda sıfır kayıp. Türkiye yüzyılına bir damla da sen ol.
Biliyorsun bu ninemin sandığı. Herkese bir şeyler bırakmıştı. En değerli hatırası bu gözlük de bize kalmıştı. Artık büyüdün. Bu sandığın en kıymetli hediyesi de ülkemiz de sana emanet.
Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutlarken emanetlerinize sahip çıkmış olmanın ve ülkemizi Türkiye yüzyılına taşımanın gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Dünün hayalleri gerçek oldu.
Başardık hocam. Kızıl Elma uçuşa hazır.
Başardık sayın seyirciler. İmecimiz uzay vatanda.
Baba, başardık baba, başardık. İstediğim gibi tıp fakültesini kazandım, başardık.
Canım kızım benim.
Dede, şu araba bizim değil mi?
Bizim ya, başardık çok şükür.
Kolay olmadı. Tam 100 yıl oldu. Türkiye Cumhuriyeti yeni yüzyılına adını altın harflerle yazdırıyor. Türkiye yüzyılı başladı. Kutlu olsun nice yüzyıllara.
Gazze'de insanlık dramı yaşanıyor. Çocuk, kadın, genç, yaşlı binlerce sivil hayatını kaybetti. On binlercesi de yaralı. Suya, gıdaya,
Alanya'nın markası Altınbaki ana haber bültenini sunar.
Dim TV Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün 5 Mayıs 2024 Pazar. Alanya ve bölge gündeminden derlediğimiz en sıcak haberlerle son dakika gelişmeleriyle karşınızdayız. Bültenimiz boyunca asayişten siyasete, güncel haberlerden gündeme birçok konuya değineceğiz. Bültenimize ilk olarak asayiş haberlerimizle başlıyoruz. Alanya'da okul servisine yapılan saldırıyı dün Dim TV ekranlarından sizlerle paylaşmıştık. Alanya'da trafikte çıkan kavgada servis aracının camının sopayla kırılmasına ilişkin gözaltına alınan iki kişi adli kontrol ve yurt dışı çıkış yasağı şartıyla serbest bırakıldı.
Alanya'da trafikte çıkan kavgada, okul servis aracının camının sopayla kırılmasına ilişkin gözaltına alınan iki kişi, adli kontrol ve yurt dışı çıkış yasağı şartıyla serbest bırakıldı. Alanya'nın Dinek Mahallesi'nde trafikte yaşanan yol vermeme tartışmasının kavgaya dönüşmesi üzerine FS, HŞ'nin kullandığı servis aracını durdurmuştu. FS otomobilinden aldığı sopayla öğrencilerin içinde olduğu servis aracının camını kırmıştı. Çevredekilerin araya girmesiyle FS ile babası MS bölgeden uzaklaştırılmıştı. Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri yapılan incelemenin ardından FS ve babası MS'yi gözaltına aldı. Baba ve oğlu, emniyetteki işlemlerinin ardından önceki gün adliyeye sevk edildi. Nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan iki şüpheli, adli kontrol şartı ve yurt dışına çıkış yasağıyla serbest bırakıldı.
Otomobil sürücüsü MSY Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından trafiği tehlikeye düşürmek suçundan 8.000 lira ceza uyguladı ve tam teşekküllü hastaneden psikolojisi sağlamdır raporu alana kadar ehliyetine el konuldu.
Alanya'da seyir halindeki otomobil alev topuna döndü. Bölgeye sevk edilen itfaiye ekipleri araçtaki yangını söndürdü ancak otomobil kullanılamaz hale geldi.
Alanya'da seyir halindeyken alev alan otomobil kullanılamaz hale geldi. Alanya'da 22 yaşındaki EÜ idaresindeki 07E0327 plakalı otomobil, Türkler Mahallesi D400 karayolunda henüz belirlenemeyen nedenle alev aldı. Durumu fark eden sürücü, otomobili durdurup 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. Bölgeye sevk edilen itfaiye ekipleri, araçtaki yangını söndürdü. Yangın nedeniyle otomobil kullanılamaz hale geldi.
Antalya'da bir şahıs kardeşinin öldürülmesinden sorumlu tuttuğu kişiyi tabancayla 12 el ateş ederek öldürüp kaçtı. Cinayet Büro Amirliği ekipleri kaçan şüpheliyi yakalatmak için geniş çaplı çalışma başlattı.
Antalya'da Tahsin E., kardeşinin öldürülmesinden sorumlu tuttuğu Ahmet Özdakak'ı, kamyonette getirdiği çileği müşterilerine sattığı sırada tabancayla 12 el ateş ederek öldürüp kaçtı. Olay, saat 12.00 sıralarında Aksu'nun Kundu Mahallesi Yeni Cami yanı 33.001 sokakta meydana geldi. Toptan çilek satışıyla uğraşan Ahmet Özdakak, 07 DBH 74 plakalı kamyonetiyle müşterilerine satmak için çilek getirdi. Bu sırada aralarında husumet olan Tahsin, olay yerine gelerek Ahmet Özdakak'a tabancayla 12 el ateş edip yaya olarak kaçtı. Ahmet Özdakak çilek kasalarının yanında yerde hareketsiz kalırken, olayı görenler durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekibinin yaptığı kontrolde Ahmet Özdakak'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Ölüm haberini alıp gelen Özdakak'ın yakınları sinir krizi geçirdi. Sağlık ekipleri fenalaşanlara müdahalede bulundu. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Ahmet Özdakak'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Özdakak'tan geriye kalan çilekler ise yakınları tarafından yere döküldü.
Olayla ilgili soruşturma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri suç aleti tabancayla kaçan şüpheliyi yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı. Tahsin E'nin 2016 yılında Şanlıurfa Viranşehir'de kardeşi Sinan E'nin öldürülmesinden 4 çocuk babası Ahmet Özdakak ile ailesini sorumlu tuttuğu öğrenildi.
Antalya'da öğretmen evinin mutfak kısmında yangın çıktı. Dumandan etkilenen bir kişinin arkadaşları yanından bir an olsun ayrılmadı. Yangın ise kısa sürede söndürüldü.
Antalya'da öğretmenevinin mutfak kısmında çıkan yangında dumandan etkilenen Ahmet Yıldız'ın arkadaşları yanından bir an ayrılmazken, bazı arkadaşları ise gözyaşı döktü. Yangın, saat 10.30 sıralarında Konyaaltı'nın Gürsu Mahallesi'nde Gazi Mustafa Kemal Bulvarı üzerinde yer alan öğretmenevinin mutfak kısmında meydana geldi. Personel mutfak kısmından duman yükseldiğini görünce kendilerini dışarıya atarak durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla adrese ekipler sevk edildi. Kısa sürede gelen itfaiye ekibi yangına müdahale etti. Bu sırada mutfakta çalışan Ahmet Yıldız, dumandan etkilendi. Güvenli bölgeye çekilen Yıldız'a su veren arkadaşları, getirdikleri kartonu yere sererek uzanmasını sağladı. Yıldız'ın bazı arkadaşlarının ağladığı görüldü. Bir polis memuru da Yıldız'a yardımcı olurken, sağlık ekibi ise sedyeye alarak ambulansa götürdü. Ekipler, mutfak kısmındaki elektrik kaçağından kaynaklandığı değerlendirilen yangını kısa sürede söndürürken, soğutma çalışmaları devam ediyor.
Antalya'da 500 küçükbaş ve büyükbaş hayvanın bulunduğu bir besihanenin depo kısmında yangın çıktı. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu alevler bölgedeki ormanlık alana sıçramadan söndürüldü.
Antalya Kepez'in Fatih Mahallesi 3412 sokakta yaklaşık 500 küçükbaş ve büyükbaş hayvanın bulunduğu bir besihanenin depo kısmında yangın çıktı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucu alevler, yakındaki ormanlık alana sıçramadan söndürüldü. Besihanenin yanı sıra çok sayıda saman ve yemin zarar gördüğü yangından, komşularında yardımıyla bölgeden uzaklaştırılan hayvanlar etkilenmedi.
Antalya'da bir kişinin hayatını kaybettiği, 7 kişinin ise yaralandığı teleferik kazasına ilişkin bilirkişi raporu tamamlandı. Teleferik kazasına ilişkin rapordaki çelişki ise dikkat çekti. Rapora göre Makine Mühendisleri Odası ve Elektrik Mühendisleri Odası'nın olurunun yeterli olduğu belirtilirken inşaat mühendisleri onay ve imzasının bulunmadığı ifade edildi.
Yaşanan teleferik kazasına ilişkin bilirkişi raporunda, Makine Mühendisleri Odası ve Elektrik Mühendisleri Odası'nın olurunun yeterli olduğu belirtilirken, sonrasında ise inşaat mühendisi onayı ve imzasının bulunmadığı ifadesine yer verildi. Antalya Konyaaltı'nda 12 Nisan günü meydana gelen, bir kişinin yaşamını yitirdiği, 10 kişinin de yaralandığı, mahsur kalan 174 kişinin ise 23 saatte kurtarıldığı teleferik kazasıyla ilgili aralarında dönemin ANET Genel Müdürü, mevcut Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün de olduğu 5 kişi tutuklandı. Bilirkişi tarafından hazırlanan rapor ise 3 Mayıs tarihinde dosyaya girdi. Raporun girişinde, ruhsat için Makine Mühendisleri Odası ve Elektrik Mühendisleri Odası'nın olurunun yeterli olduğu, sonrasında ise inşaat mühendisi onayı ve imzasının bulunmadığı kaydedildi. Raporun 3. sayfasında yer alan bölümde şu ifadelere yer verildi: Teleferik yönetmeliğinin kablolu taşıma tesisatları ile ilgili hususları içeren 5. bölümünde, bakanlık, tesisatın yapımı ve hizmete girmesine izin verme prosedürlerini belirler ifadesi yer almakta olup bu doğrultuda ilgili tebliğ yayınlanmıştır. Tesisin inşası sonrasında TMMOB Makine Mühendisleri Odası ve TMMOB Elektrik Mühendisleri Odası tarafından müştereken görevlendirilecek uzmanlarca gerçekleştirilen teknik inceleme ve değerlendirmeler neticesinde tesisin işletilmesine engel bir durumun bulunmaması halinde ilgili odalar tarafından müştereken işletme teknik ruhsatı düzenlenir ve bir nüshası Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na iletilir.
Makine Mühendisleri Odası ile Elektrik Mühendisleri Odası'nın 16 Nisan'da düzenlediği ortak basın toplantısında, teleferiğin ruhsat uygunluğunun bulunduğu açıklanmıştı. Aynı raporun 5. sayfasında ise projelerin en az bir inşaat mühendisi tarafından projelendirilmesi gerektiği, ancak çizimler üzerinde sorumlu inşaat mühendisi isim, imza ve onayı olmadığı belirtildi. Aynı raporun 22. sayfasındaki sonuçlar kısmında ise şu ifadelere yer verildi: üst yapıyı oluşturan boru tipi çelik kolonlar ve bunların birleşim detayları için benzer nitelikte inşaat mühendisi imzalı ve yine idare adına inşaat mühendisi onaylı standart bir uygulama projesine ve hesap çıkılarına rastlanmamıştır. Bunun yerine direk kısımlarını gösteren ve içerisinde eksik bilgi barındıran çizimler ve onaylı olmayan hesaplar bulunmaktadır. Çizimler üzerinde şirketin kaşe ve imzası bulunmaktadır ancak sorumlu inşaat mühendisi isim, imza ve onayı görülmemiştir.
Manavgat'ta etkili olan dolu tarım alanlarında hasara yol açtı. Gece saatlerinde etkili olan dolu nedeniyle sokaklar beyaza büründü. Çok sayıda meyve ağacı ve tarım arazisi zarar gördü.
Manavgat'ta etkili olan dolu, tarım alanlarında hasara yol açtı. Kentin yüksek kesimlerindeki Saraçlı, Gebece, Belenobası, Oymapınar, Değirmenli ve Güzelyalı mahallelerinde, gece saatlerinde etkili olan dolu nedeniyle sokaklar beyaza büründü, çok sayıda meyve ağacı ve tarım arazisi zarar gördü.
Şu an kendi kepçemle yolu sıyırıyorum.
Araçların mahsur kaldığı bölgede, vatandaşlar traktör ve iş makineleri yardımıyla yol açma çalışması gerçekleştirdi. Manavgat Ziraat Odası Başkanı Rasim Metin, gazetecilere, kavun ve karpuz bostanları başta olmak üzere zeytin ve kiraz ağaçlarıyla üzüm bağlarında büyük zarar meydana geldiğini söyledi. İkili tarım arazilerinin de doludan olumsuz etkilendiğini ifade eden Metin, İlçe Tarım İlçe Müdürlüğü ekipleriyle bölgede hasar tespit çalışmalarını başlattık, dedi.
Allah'ım yarabbim ya.
Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun olumlu görüşü ile Alanya Adalet Sarayı'nda yeni mahkemeler kurulacak. 5'i Alanya'da olmak üzere 864 yeni mahkemenin kurulmasına karar verildi.
Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun olumlu görüşü ile Alanya Adalet Sarayı'nda yeni mahkemeler kurulacak. Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nün 03.05.2024 tarihli yazısı ile adalet hizmetlerine erişimin kolaylaştırılması, ihtisaslaşmanın sağlanması ile adil, isabetli ve doğru kararlar verilmesi, yargılamaların makul sürede sonuçlanması amacıyla bölgelerin coğrafya durumları, yargı çevreleri ve iş yükü dikkate alınarak yapılan değerlendirmeler sonucunda, Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun olumlu görüşü ile 5 Alanya'da olmak üzere 864 yeni mahkemenin kurulmasına karar verdi. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun olumlu görüşü ile Alanya 3. Ağır Ceza Mahkemesi, Alanya 8. Asliye Hukuk Mahkemesi, Alanya 2. Asliye Ticaret Mahkemesi ile Alanya 4 ve 5. Sulh Hukuk Mahkemeleri kurulacak.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Eray Erdem, Almanya'da düzenlenen 8. Alman Ekonomi Günü'nde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile bir araya geldi. Alanya iş dünyasının taleplerini iletti. Başkan Erdem, Alanya'mızın taleplerinin en üst düzeyde takipçisi olmaya devam edeceğiz dedi.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Eray Erdem, Almanya'da düzenlenen 8. Türk-Alman Ekonomi Günü'nde, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile bir araya gelerek, Alanya iş dünyasının taleplerini iletti. Başkan Erdem, Alanya'nın lokomotif sektörleri ile ilgili Bakan Şimşek'e bilgi verip, toplantıya katılanlar arasında yer alan Almanya Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Hendrik Wüst ve Almanya Federal Maliye Bakanı Christian Lindner'e de Alanya'nın tanıtımını yaptı. Erdem konuyla ilgili olarak şunları söyledi: Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in, Almanya Kuzey Ren-Vestfalya Başbakanı Hendrik Wüst, Almanya Federal Maliye Bakanı Sayın Christian Lindner'in katılımlarıyla kongre düzeyinde gerçekleşen ve Düsseldorf'ta düzenlenen 8. Türk-Alman Ekonomi Günü'ne katıldık. Kongrede Düsseldorf Belediye Başkanı Dr. Stefan Keller, Türkiye Cumhuriyeti Almanya Berlin Büyükelçisi Ahmet Başarşen, FDP Genel Sekreteri Bian Sarayı, Almanya Federal Meclis Üyesi Jens Spahn, Alman Türk İş Adamları Derneği Başkanı Aziz Sarıyar, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç ile Türkiye ve Almanyalı üst düzey bürokratlar ve bilim adamları da konuşmacı olarak katıldı.
Kongrede, tarihten bu yana partner ülkeler olarak görülen Türkiye ve Almanya arasındaki ekonomik fırsatlar, işbirlikleri, yeşil enerjinin geleceği, yapay zeka dünyasındaki gelişmeler ve şirketlerde sosyal sorumluluk konuları üzerine görüş alışverişinde bulunup, ekonominin geleceğini değerlendirdik. Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek'in bulunduğu toplantıda Alanya'mızdaki son ekonomik gelişmeleri de kendisine aktarma fırsatı yakaladık. Sayın Bakanımıza, Alanya'mızın lokomotif sektörleri olan turizm, tarım, inşaat ve emlak sektörleri ile ilgili bilgi verip, iş insanlarımızın taleplerini ilettik. Özellikle yabancıya mülk, turizmde yüksek vergi kesintileri, artan maliyetler, tarımda yaşanan gelişmeler gibi konularda birinci ağızdan Sayın Bakanımıza güzel bir sunum yaptık. Sayın Bakanımıza bizlere ayırdığı değerli vakitleri ve taleplerimize olan ilgisi nedeniyle teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte de Alanya'mızın taleplerinin en üst düzeyde takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Alanya ve bölge gündeminden derlediğimiz haber turumuzun bugünlük sonuna geldik. Mutlu akşamlar.